İyi olur la arada bir öyle hile miyle.
Burada sen klan savaşı çekiyorsun ya.
He?
Bandajımı full yap. 10 dakikadan fazla çekemezsin öyle. Yapma.
Yavru dönebilir ki la.
İyi.
Silah kontrolü.
Bunu da video al. Ama şey yap. Adı neydi? Hiç tava basma. Adamların level olduğu gözükmesin.
Chris Vector. Karşı takımda evet bunların bizi yeme ihtimali belki çok.
Bombayı kur ve patlat.
Evet herkes AWP. B bir tane bile insan görmedim.
Onlar da değil mi?
B bir tane bile insan görmedim. Kardeş bunlarda hile var. Eminim.
Evet, görev bitmiştir.
İyi bok yemişsindir.
Ben B'ye giriyorum.
Bir adam ya.
Adamın artı 5'i var lan.
Bu da oynadığım adamdan çıkarsam oynadığım vurduğum iki adamı kabul eder mi?
Oha.
Tek başınasın.
B'de.
Abi adam.
Ha?
Geldi benim silahımı alıyor. Vur. Ha, helal.
Gel ya şu odaya geri zekalı. Klan bir oda 114 işte geri zekalı ya. Salak.
Rudo.
Burada orada benim M4 var istiyorsun.
Ahmet şu odaya gelsene. Tünel.
Rudo.
Daha deme.
Şimdi adam ya, bu odadan çıksam kabul eder mi?
Bir kişi kaldı. İki kişi.
Etmez mi?
Ya nasıl ya?
Zula kazandı.
Yapma ya.
Bombayı kur ve patlat.
Ahmet şu odadan gel yoksa seni attırırım bu klandan.
Salak evet.
Uzun bu saatten sonra kaçamayız.
Bunu siklemeyin.
O zaman
Gel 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 gel. Bana gel.
Bot.
Abi nereye? Abi yuh
Baş.
Zula kazandı.
yuh yuh. Ne ara geldin ya?
Geliyorum kanka, çok az kaldı, çok az kaldı.
Bombayı kur ve patlat.
Abi vallahi şunu Discord'dan at. Şu an çok sinir oldum ya. Abi vallahi oyundan at ya.
Hangi var?
Oyundan at yemin ediyorum. Klandan mı atar? Discord'dan.
Bombacı.
Ne yapalım? Sen artık atarken biz seni
Kardeş bir dakika ben uzun atlayayım bir.
3 kişi.
Bir dakika dur.
Olsun.
Bir kişi kaldı.
Ölme baba. Ahmet geliyor mu gelmiyor mu? Geri zekalı mal. Geliyordu.
Ya.
Gladio kazandı.
İyi içeride Allah geçmiş olsun Allah'ım.
Yardo şuna bir şey söyle de gelsin lan.
Bombayı kur ve patlat.
Sonu yarım. Sonu yarımız. Geliyorsan gel emrediyorum.
Evet şu an oyunda geçmiş olsun. Niye ping çıktı? Her şey yani Allah'ım.
Ama o
Ananın amcını sikeyim.
Zula kazandı.
adamda o yakışıklı da hile yoksa ben bir şey bilmiyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Aim hack var onda.
Bombacı.
Abi önümden geçmeseydim vuruyordum biliyor musun?
Oğlum hep bütün bombaları öldürdüm diyor.
Çukurun içinde var sanki.
İki kişi.
Geldi geldi.
Tek
Lan bu ne
Ya gel
başınasın.
bombaları
Üç
ya abi yapma.
uçurdu.
kişi.
Baba bakma yani şeyle de. Ben hemen oradan atlayıp geçeyim. Bir gerizekalı Ahmet bir daha gelmezse ben bunu bir daha aynı maça girmem ben bir daha bu malla.
Zula kazandı.
6000 ZP'yi vermedi. Hiçbir şey vermedi bana hediye olarak.
Oh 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 inşallah oh.
Bombayı kur ve patlat.
Ay yemin ediyorum başlayacağım.
Oğlum ne oldu?
İnşallah bir daha yakar. İnşallah bir daha yakar.
Stres niye böyle diyorsun? Sen görürsün lan ben seninle artık basacağım zaman çarına girip silah yapmasın şerefsiz.
Geldi geldi arkanızdan geldi.
6 kere yanlış şerefsiz.
İki kişi.
Ölme.
Tek başınasın.
Abi nasıl lan?
Üç kişi.
Yapma şunu ya.
Zula kazandı.
Oğlum.
Aim'in güzelmiş diyorum, eyvallah diyor. Şikayet edin şu ibneyi.
Bombayı kur ve patlat.
Bombacı.
Ha? Ne ara geldin lan? Lan ne ara geldin?
İki kişi. Tek başınasın.
Nereden?
Çocuğu ananı avradım siktirsin.
Abi adam gördü öldü lan.
Dur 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 dur.
Zula kazandı.
Resmi çek. Resmi.
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum.
Gelmeden önce biliyor yerimi. Hem valek var hem şey var. Sus.
Tek başınasın.
Lan tek ya. Abi şu tek yemeyenlerim var ya. Bak videoda söylüyorum.
İki kişi.
Annesini bana verecekler. Geri gidecekler. Abi bir sinir oluyorum ki ya. Abi adam ışınlanıyor ya. Direkt basaya geliyor ya. Alırsın sen orada ya.
Ama adamda hack var.
Arkana bak da arkandan çıkmasın lan. Arkana bak da arkandan çıkmasın. Birden geliyor oradan bak, haberin ola ha. Yakışıklı gerizekalı.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Kişi.
Oyundan attılar.
İyi olmuş.
Parayı vermemişti, inşallah vermiştir la.
İnşallah vermez.
Lanet olsun ya.
Çok sinir oldum. 6'ya 1 yeniliyor.
Baba.
Çok sinir oldum.
Yok yok.
Görüyorsun değil mi? Sen duvardan gelir geçer geçmez vurdu.
Ulan zaten 50 lira internet alıyorsun, ona da zaten işte böyle girince hiçbir şeye girilmiyor. Ama
Ya.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Helal. Koruyorum seni şimdi.
Biri geldi soğandan. Ya tek yemem. Lan nereden biliyorsun oğlum yerimi lan?
Tek başınasın.
Lan nereden biliyorsun oğlum yerimi? 19 canım vardı ya. Abi yapma ya. Hile oğlum, ciddi hile yani.
Abi oğlum, oyunun tadını kaçırıyorlar var ya.
Zula kazandı.
Ananın amı. Ananın şey yani.
Devre.
Sövmeyeceğim yok, sürekli ban yiyeceğim. Artık sövmeyeceğim.
Bomba bölgelerini koru.
Ama biraz korkutak öyle.
Zaten videodayız. Gerizekalının biri de bizi 5'e 3 oynatıyor.
Tek başına.
salak çocuk bak. Pink'ten oyuna girmiyor bak.
Gerizekalı ya. Gerizekalı ya.
Oyuna girmiyor.
Zekalı. Gerizekalı.
Lan mı?
Biliyor pezevenk oğlu pezevenk.
Görüyor musun?
Zula kazandı.
Hem aiming var hem de wallet var. Orada bombaları nasıl salladı? Şerefsiz.
Bomba bölgelerini koru.
Kaç level adam?
Sana ne la? Sana bir sinir oldum ki la.
Ha?
60 level.
Çocuğa bak, çocuk dayak istiyor ya gerçekten lan.
Abi sus ya.
Ben ne yapacağım? Burada.
Ana lan ne? Yerimi değiştirdim oğlum. Vurduktan sonra yerimi değiştirdim. Oğlum.
Lan.
Klan o da 101. Geri zekalı ya.
Zula kazandı.
Zaten girmiyordu ki zaten girmiyordu.
Maçı kaybetti.
Abi sus ya geri zekalı.
Ping acayip herhalde 500 ping var şu an herhalde bende kaç ping var?
Çıktım ha.